Sevginin Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Crop süveterimin arkası bitti. Bir önceki videoda başlamaları, sayıları hepsi vardı. Tekrar hatırlatayım. 44 ilmekle kalın bir iple 44 ilmekle başladım. 2 ters 2 düz. 9 numara şişle 8 sıra lastiğini ördükten sonra artırma yapmadan dümdüz ördüm. Toplamda lastiği ile bitme arası santim olarak 50 santim oldu. Şimdi bunu kenara alıp şöyle aynı sayılarla önüne başladım. 44 ilmek, 8 sıra lastik, 2 ters 2 düz, yine 9 numara şişim ve 10 sıra ördüm. Santim olarak lastikle 10 sıra 15 santim geldi. 44 ilmekle başladığım sayıların 22 tanesini 11. sırada ördüm ve yaka kesim işlemine başlayacağım. Yaka kesimine başlamadan önce ip veya bir tane şiş ayarlayıp diğer taraftaki ilmeklerinizi şu şekil çıkartıp, ip kalın olduğu için kaçma yapmayacaktır. Bu şişe takalım ve örgümüze öyle devam edelim. Yaka kesimini beraber yapalım. Şu şekil gördüğünüz gibi kolayca takılıyor. İp kalın olduğu için. Bu arada kol kesimi yapmadım. Dümdüz ördüm kenarlarını. O yüzden bu V yaka yapacağım için V yakayı sizlerle paylaşmak istedim. Nasıl yaptığımı. Evet, bu şekil ilmeklerimi taktım. Evet ve bitti. Buraya ip de takabilirsiniz. Kalın bir ip olsun. Şimdi şöyle tekrar anlatayım. 44 ilmekle başladığım süveterimin 22 tane ilmeğini ördüm. Tam ortadan ayrılmış oldu. Şimdi devam ediyorum. Kesme işlemiyle şöyle iki tane ilmeğimi aldım. Evet. İki ilmeği bir ilmeğe düşürdüm.
Tersten örmelerime devam ediyorum. Şimdi 21 ilmeğim kaldı. Bu şekil başa kadar geleyim. Devam edelim. Başa kadar geldim. Burayı tersinden keseceğim. Burayı yüzünden. Birazdan belli olur. Yine de şöyle göstereyim. Belli oluyor. Yaka için ilmek takacağım için bu tarafa ve bu tarafına böyle düz örgü gelmesi lazım. Daha düzgün durması için. O yüzden bu tarafı başta dönerken keseceğiz. Bu süveterimizin giyince sol tarafına geleceği yer. Burası sağ tarafına geleceği yer. Bu tarafına da ilmeğin başında. Devam edeyim. Başlarda örmeden alıyorum. Ve düz örgümü örüyorum. Başlangıç videosu var. Açıklamalar kısmına o videoyu da bırakacağım. Sayılarını ve lastiği nasıl başladığım, düz örgüyü nasıl başladığımı oradan bakabilirsiniz. Evet, başa geliyorum. Şimdi burada bunu böyle düz değil, şu taraftan alıp örüyorum ki düzgün olsun. Evet, şimdi dönüyorum ve kesme işlemine yapacağım. Süveterimin tersi bana bakarken bu tarafta kesme işlemi yapıyorum. Diğer tarafın düzgün olması için yakaya ilmek takacağım. İlmek takarken düzgün olması için bu şekil yapmam lazım. Şuradan ilmeklerimi takıyorum. Şu şekil tersten örüyorum.
Ve sıkılıyorum şu baştaki ilmeğin boldurmaması için. Evet, şimdi devam ediyorum örmeye. Şimdi şöyle bir bakalım. Bakın kenarlar düzgün duruyor. İlmek takmamız zorlamayacak bizi. Yaka kesimini neden erken kestin derseniz, bu kalın bir iple olan bir süveter. O yüzden yakası biraz açık olması lazım. İçine body, gömlek, tişört ne giymek isterseniz. Zaten yaka lastiği de örülecek. 5 santimde öyle örüleceği için toplamda 20 santim olmuş oluyor. 20 santimden sonrası yaka açık kısmı görünecek. Evet, burayı ben buraya kadar geleyim, tekrar kesim yerini göstereyim. Evet, yaka yerine geldim. İlmeğimi şöyle almam gerekirken bu şekil alıyorum. İlmeğim düz dursun. Şöyle bir açayım. Şimdi üçüncü ilmeğimi keseceğim. Hemen devam ediyorum. Şu şekil. Süveterimin tersi bana bakıyor. Ters tarafındayken kesiyorum bu tarafı. Diğer tarafını da göstereceğim. Orayı da kendimize bakarken, yani yüzü bize bakarken kesme işlemini başlarında yapacağız. Bu tarafı keseyim, bitireyim. Diğer tarafını beraber yapalım.
Evet hanımlar, kesimini bitirdim. Toplamda 22 ilmeğim vardı. 14 ilmek olana kadar sıra başında, yani modelin ters tarafından kesmeye başladım. Bu tarafından kesim yapılmıyor, şişimin sonu olduğu için, ilmek sayımın sonuydu. Diğer tarafından 14 ilmek kalana kadar kestim. Düz giderken kesim yapılmıyor, dönüşlerde sıra başlarında kesimini yaparak 14 ilmeği de düz ördüm. Toplamda şunu saymıyorsak 8 sırayı 50 sıra örmüş oldum kesimiyle beraber. Şimdi diğer tarafına şişimi takıyorum ve bu tarafının kesim işlemini göstereceğim size. Şişim ve ipim kalın olduğu için şişi çıkartıp takmakla ilmeğim kaçmayacağı için bu şekil yaptım. Eğer ipiniz ve şişiniz ince ise tek tek çıkartın, tek tek takın. Görüyorsunuz, ip kalın olduğu için kolay takılıyor. Şimdi diğer tarafını da kesimini sıra başında keserek göstermeye çalışacağım. Sonra da ilmeklerini takalım. İlmekleri şişe geçirdim. Şimdi ipimi şöyle hemen ortadan bu şekil. Şurada biraz fazlalık bırakayım. Sonra keserim. İpimi buraya takıyorum. Hemen başlıyorum kesmeye. Toplamda 22 ilmeğim de bu tarafta var. Bu tarafını da sıra başında, yani ilmeklerimizin ilk başında şu şekil ikisini bir alıp kesmeye başladım. Şimdi düz örüyorum.
Hemen sıra başına kadar geleyim. Dönüşte gösteririm. Sıramın başına geldim, döndüm. Tekrar kestiğim noktaya yaklaştım. Bu sırada kesim yapmıyorum. Sadece örgümün düz tarafında kesim yapacağım bu tarafta. Şöyle dönüyorum. Şimdi kesimi yapıyorum. Bak, örgümün yüzündeyim. Şu tarafta da sadece örgünün ters tarafında kesim yapmıştım. Bu tarafta yüzünde. Hep sıra başlarında kesim yapılıyor. Onu da belirteyim tekrar. İpimin katından geldi. Şu şekil. İkisini bir alıyorum ve örüyorum. İkinci kesimimi de yaptım. Üçüncüyü de göstereyim. Devam edelim. Başa kadar gidip geldim, döndüm ve tekrar başa geldim. Son ilmeğimi de örüyorum. Tekrar kesim yerine geldim. Şimdi üçüncü ilmeğimizi keseceğiz. 1, 2 ilmekten geçirdim şişimi, kesiyorum. Bu işlemi toplamda 14 ilmek şişimizde kalana kadar yapalım. Toplamda 8 tane kesim yapmış oldum ben. 8 tane ilmek eksilttim. Bu şekil düz örüyorum. Sadece modelin yüzü bize dönükken kesim yapıyoruz başlarda. Diğer tarafında Modelin tersi bize bakarken kesim yapmıştık. Şimdi 14 ilmek kalana kadar kesim işlemine devam edelim. Evet, sıra başlarında birer ilmek eksilterek 22 ilmeğimi 14 ilmeğe düşürdüm. Sadece sıra başlarında eksiltme yaptım. Şimdi burayı istediğimiz uzunluğa gelene kadar artırma eksiltme yapmadan dümdüz öreceğim. 50 santim olana kadar, hırkanın arkası 50 santimdi. Düz öreyim. Yakaya ilmeklerimizi takalım. Evet, süveterimin diğer tarafının kesme işlemini tamamladım. 22 ilmeğim de bu tarafta vardı. Sıra başlarında eksilterek 22 ilmeği 14 ilmek olana kadar eksiltme yaptım. Sonra 50 santime ulaşana kadar, yani süveterimin arka boyu 50 santimdi. Şu lastikten itibaren şurayı ördüm. 50 santim olana kadar. Bir omzunu diktim. Videoyu burada uzatmamak adına diğer videoya da sadece lastiğini anlatacağım anlaşılması açısından. Burada sadece yapmamız gereken, ipimiz kalın olduğu, şişimiz kalın olduğu için ilmek takmayı göstereceğim. İlmek takmadan önce bu kenarına tığla sık iğne gitmemiz gerekiyor. Daha düzgün durması için. Eğer bunu gitmezsek bu kalın iplerde düzgün durmayabiliyor örgülerimiz. O yüzden şöyle ipimi tığa sabitleyip hemen şu boşta olan omuzdan başlıyorum. Diğer omzumu diktim. İlk baştaki ilmekten şu şekil başlıyorum. Evet, ipimi tığıma sabitlemiştim. Şu ilk ilmeğime, yani son ilmek, bu sıranın başında ilk ilmek, yaka kısmından birinciden başlıyorum şu şekil. 1. Çok sıkılamayın, tığınız da kalın olsun. Sıkı yapmayın ki gergin olmasın. 2. Şöyle arada da uzaltın.
Zaten gideceğimiz yerler belli. Şu batacağımız yerler şu aralardan. İpinizi şöyle uzatmayı unutmayın. Gergin yapmayalım. Şuralardan. Normalde buralara şişle geçmemiz lazım. Ama daha düzgün durması için böyle yaparsak göreceksiniz daha düzgün olacak örgünüz. Evet, bu şekil şu ortaya kadar gelip ortada da göstereyim. Her kenar başına bu şekil batıyoruz. Şunu da uzatıyoruz tığımızdaki ilmeğimizi. Çok sıkı yapmayalım. Şimdi şu aralar delikli gibi görünür. Şişe ilmeğimizi taktığımız zaman onlar kaybolacak. Şimdi tam şura orta oluyor. Ortaya da bir tane batıyorum. Ve diğer eksiltme sırasına geçtim. Tığınızdakini arada şöyle çekmeyi unutmayın. Her batışta biraz uzatın orayı. Bu şekil yapmayla bu yaka kısmının lastiğinin ne kadar düz durduğunu göreceksiniz.
Bu şekil. Evet, şu eksiltmeler bitsin. Başa kadar geleyim ben. Şöyle iki taraflı alıyoruz. Uzatıyorum, batıyorum. Evet, kesmeler bitti. Düz gidiyorum. Tığ batacağımız yerler belli zaten, görüyorsunuz. Şuralar. Evet, bu şekil şu dikiş yaptığımız yere kadar gelelim. Düz. Evet, dikiş yerine kadar geldim. Şimdi bu omuzlarda 14 ilmek bırakmıştım. Arka ilmeğimiz 44 ilmekti. 14'ünü kullandık. 14 tane de diğer omuzda ayıracağız dikmek için. Şimdi geriye kalıyor 14, 14, 28, 16 ilmek. Şimdi buradan 16 tane şu sıra başları belli. Görüyorsunuz. Direkt ilk baştakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu sıra 16 tane olana kadar yapalım. Yaka kenar lastiğini de 2 ters 2 düz olarak yapacağım. Anlaşılması açısından dediğim gibi diğer videoyu bekleyin. Aceleye getirip hızlıca göstermek istemedim. Şimdi bir sayalım. Diğer omuz için bırakacağımız ilmeği 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, bir tane fazla yapmışım. Diğer omuzu dikeceğim buraya.
Siz de sayınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Eğer benim yaptığımla sayınız aynı değilse şu omuzlarda bırakacağınız sayı neyse arka tarafta da iki tarafta onu bırakın. Yani ben arkanın sağ tarafında sol tarafında 14 ilmek bıraktım. Bir tarafını diktim. Yaka için ayırdım. Şuraya da lastiğini gittim. Gördüğünüz gibi. Evet, tığlı olan yeri yaptık. Böyle daha düzgün duracaktır lastik sayı şeyiniz, sıralarınız. Şimdi şişle lastik takımını yapacağım. Ama bir sonraki videoya yükleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Diğer videoyu bekleyin.